Merhaba arkadaşlar. Ben Adana Yüreğir Halk Eğitim Merkezi'nde hızlandırılmış eğitim projesinde çalışmaktayım. Adım Seda Akarsubaşı. Bugün sizlerle destek ve hareket sistemi konusunu işleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak iskeletten bahsedeceğiz. İskelet, hareket etmemizi, dik durmamızı sağlayan, vücudumuzdaki tüm kemiklerin bir araya gelerek oluşturdukları güçlü yapıya iskelet denir. Şekilde gördüğünüzde zaten bir iskelet arkadaşlar. Bu bir insan iskeleti. İskelet genel olarak kafatası, omurga, göğüs kafesi, kollar ve bacaklar olmak üzere dört kısımdan meydana gelmektedir. İlk olarak kafatasıyla başlayalım. Kafatasımız beynimizi dış etkilerden korur. Omurgamız vücudumuzun dik durmasını sağlar. Omurganın yandan görünümü aşağıdaki gibidir. Göğüs kafesimiz hayati önem taşıyan organlarımızdan kalp ve akciğerlerimizi korur. Dikkat ettiyseniz zaten arkadaşlar bulunduğu bölüm göğüs kafesinin kalbimiz ve akciğerlerimizin bulunduğu bölümdür. Ee, kollar ve bacaklar, hareketlerimizin çoğunu kollarımız ve bacaklarımızla yaparız. Ee, mesela düşünelim arkadaşlar, işte ellerimiz olmasaydı nasıl yemek yiyebilirdik? Ya da bacaklarımız olmasaydı, ayaklarımız olmasaydı nasıl yürüyüp koşabilirdik? Bunların ne kadar önemli olduğunu bir kez daha burada görmekteyiz. İskeletin görevleri: vücudumuzun dik durmasını sağlar, iç organlarımızı dış etkilerden korur, vücudumuza şekil verir, kan hücreleri üretir, kaslar yardımıyla vücudumuzun hareket etmesini sağlar, bazı mineralleri depolar. Şimdi bir diğer kavram eklemden bahsedeceğiz. Eklem, kemikleri birbirine bağlayan yapıya eklem denir. Şekilde de eklemi görüyoruz arkadaşlar. Vücutta oynar eklem, az oynar eklem ve oynamaz eklem olmak üzere üç çeşit eklem bulunmaktadır. Bir diğer öğrenmemiz gereken kavram ise kas. Nedir kas? İskeletin üzerini sararak vücuda şekil veren, kasılıp gevşeme özelliğiyle hareketi sağlayan yapıya kas denir. Şekilde de gördüğünüz gibi dikkat ettiyseniz iskeletin üzerine, kemiklerin üzerine kaplamış kaslarımız. Evet, şimdi de kemikten bahsedeceğiz. Nedir kemik? Hareket etmemizi sağlayan ve hareket etmemize yardımcı olan sert yapıya kemik denir. Ee, evet, kemikler üç çeşide ayrılıyor. Ee, yassı kemik, kısa kemik ve uzun kemik.
Yassı kemik arkadaşlar, bakın kafatası burada örnek gösterilmiş, kafatasımızda bulunan kemik çeşidimiz. Kısa kemik el bileğimizi göstermiş. Uzun kemikte ise e, kol kemiği de olabilir, bacak kemiği de olabilir. Daha ayrıntılı bir şekilde birazdan anlatacağız. Evet, uzun kemik uzun görünüşlü kemiklerdir. Vücudun hareketi genelde bu kemiklerle sağlanır. Yapısında sarı kemik iliği bulunur. El, kol, ayak ve bacaklarda bulunur. Ee, bizler de arkadaşlar işte kolumuza, ayağımıza dokunduğumuzda zaten sertliği ve uzun kemiği hissederiz. Koldaki şekli bu şekilde, bacakta da bu şekilde uzun kemiklerimiz bulunmaktadır. Kısa kemik, bu kemikler eni ile boy arasında fazla bir fark yoktur. Ee, yani bize biraz daha küçük olduğunu söylemekte. El bileği ve ayak bileği kısa kemiklerden oluşmuştur. Yassı kemik, kafatası kemikleri, kalça, kürek kemiği, göğüs kemiği ve kaburgalar yassı kemiklerdir. Ee, dikkat ettiğiniz, dikkat ederseniz zaten arkadaşlar biraz daha yassı kemik oval duruyor. Yani biraz daha yuvarlak şeklinde. Bunu da bu şekilde hatırlayabilirsiniz. Kemikler bu şekildeydi. Ee, şimdi ise insanda destek ve hareket sisteminin sağlığı için nelere dikkat etmeliyiz? Bunlardan bahsedeceğiz. Birincisi, otururken dik durmalıyız. Bu gerçekten çok önemli. Yanlış şekilde oturursak ileride kambur bile olabiliriz arkadaşlar. üç tane oturuş şekli verilmiş ve bu oturuşlardan birisi doğru, ikisi yanlış. Sizler de görüyorsunuz bu, burada. Yürürken dik yürümeliyiz. Bu da çok önemli. Aynı şekilde kamburluğa sebep olabilir. Ağır yükler kaldırmamalıyız ve kaslarımıza aşırı yüklenmemeliyiz. Ee, çok ağır yükler kaldırırsak arkadaşlar e, zamanla kemiklerimiz zedelenip zarar görebilir. Ee, bizde fazla fazla ağrılar oluşmaya başlayabilir. Bu gerçekten çok tehlikeli. Buna da dikkat etmeliyiz. Çok fazla kilo almamalıyız. Ee, kilo almak e, her anlamda sıkıntılı arkadaşlar. E, kilomuza her zaman dikkat etmeliyiz. Hem görünüş olarak hem de sağlığı bozması açısından önemli. Sivri burunlu, dar ve yüksek topuklu ayakkabı giymemeliyiz. Çantayı sürekli tek omuzda taşımamalıyız. Hep aynı yere takarsak çantamızı arkadaşlar, e, belirli bir zamandan sonra o, o taktığımız yerde bir ağrı oluşabilir, yine bir zedelenme oluşabilir, kaslarımız ve kemiklerimiz zarar görebilir bu durumda. E, son olarak da düzenli bir şekilde spor yapmalıyız. Spor e, her anlamda hayatımızda çok önemli bir yere sahip. E, o yüzden buna çok dikkat etmeliyiz. Dersimiz bugünlük bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.